Herkese merhaba. Bugün bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz peynirli ekmek makarnası yapıyoruz. Tarifimiz için uygun bir kasenin içerisine 2 adet yumurta kıralım. Üzerine 1 çay kaşığı dolusu tuz ekleyip yumurtaları çırpalım. Ardından yumurtaların üzerine 1 çay bardağı süt ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip çırpmaya devam edelim. Dilediğiniz miktarda peyniri kasenin içerisine ekleyip ezelim. İsterseniz peynirlerinizi başka bir kapta ufalayıp da ekleyebilirsiniz. Ekmeklerimizin sosunu hazırlamış olduk. Şimdi ekmeği küp küp doğrayalım. Ben bir ekmeğin yarısını kullandım. Doğradığımız bayat ekmekleri sos ile buluşturup karıştıralım. Bu aşamada eğer sosunuz fazla gelirse içerisine biraz daha ekmek ekleyebilirsiniz. Bu aşamada ekmeğin sosu içerisine tamamen çekmesi önemli. Bu yüzden sos ekmeğin her tarafına gelecek şekilde güzelce karıştıralım. Isınmış olan tavamıza harcımızı ekleyelim. Peynirli ekmek harcımız tavanın tüm alt yüzeyine temas edecek şekilde bir spatula ya da bir kaşık yardımıyla yayalım. Orta ateşte pişmeye bıraktığımız harcımızı alt tarafı kızarınca bir tabak yardımıyla ya da bir tencere kapağı yardımıyla ters çevirelim ve diğer tarafında pişmesini sağlayalım. Harçtaki peynirler de güzelce eridi. İki tarafı da kızarmış olan kahvaltılık tarifimizi uygun bir sunum tabağına alalım. Tarifimiz hazır arkadaşlar. Evde çok az malzemeyle yapabileceğiniz değerli bir tarif sunmaya çalıştım. Herkese afiyet olsun.